Alya Alaçatı'daki konserine bornozla çıktı. Gündem oldu ama saygısızlık olarak algılamayın lütfen beni dedi.
Allah Allah. Bu sesli bir şey mi o?
Aa, gerçekten bornoz.
Evet, havayolu şirketi İstanbul'da valizini bırakınca Alya'nın, Alya da bornozla çıkmak zorunda kaldı. Çünkü sadece çantasında bornozu varmış.
Peki oradan oraya gelene kadar böyle emaneten bir şeyler bulamamış demek ki.
Yani o aslında evet olabilirdi.
Yani şöyle valiz kaybolmuş. Yani çok aslında
Bu kadar mı ucuca gelmiş mesela hani oradan buraya gelmekle?
bu kadar sinir nasıl olur acaba diye nasıl sakinleştirirsin kendine?
Ben aslında bir <laughs> röportajını izledim Alya'nın.
Buket Hanım, uzmanlık alanı sizin bu.
Şey diyor, protesto olarak ben bornozla çıktım. Çünkü normalde havayolu şirketi hemen göndermiş.
Ha.
Şoför de bir kaza geçirmiş galiba. Bir daha bir gecikme olmuş.
Vay vay vay.
<laughs> Kıyafet ulaşana kadar. O da hani protesto olarak sevdiğim de bir şey diye yorum yaptı. İzledim.
Geldi mi başınıza hiç böyle bir şey?
Benim hiç gelmedi. En korktuğum şeydir. Düşünsenize bütün makyajlı malzemelerim Allah korusun.
Benim ne oldu ya?
<laughs>
Bavul şey yapmadı, gitmedi, havaalanında kalmış. Havaalanına indik. Sonra göndeririz dediler. Ben otele gittim. Otelden havaalanına bir arkadaş gönderdiler sağ olsunlar. Buradan da otelimize de sevgiler olsun. Az yakında geliyorum bu arada.
Tatil var.
<laughs> Tatilimizi evet. Ama zor bir süreç hakikaten. Çok zor.